Bir zamanlar sevgiliydiler, şimdi iki yabancı. Yılmaz Erdoğan, Deniz Akkaya. Mustafa Sandal, Tuğba Ünsal. Alişan, Sezin Erbil. Çağla Şikel, Bozok. Cem Yılmaz, Cansu Dere. Engin Altan Düzyatan, Özge Özpirinççi. Ezgi Mola, Umut Kurt. Oktay Kaynarca, Özgü Namal. Sinan Akçıl, İzel. Şahan Gökbakar, Rutkay Aziz. Barış Arduç, Çağla Demir. Burak Özçivit, Ceylan Çapa. İsmail Hacıoğlu, Ceyda Düvenci. Bu isimlerden hangilerini tanıyordunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.